Hamıya salamlar. Yeni bir videoya daha birlikdəyik. Bugün yanımda bir əmim oğlu Tuncay var. Bugün sizlərlə birlikdə gülməmə challenge eləyəcəyik. Gülməli bir video açmışıq. Cəzamız isə bir şillə olacaq. Başlayaq videomuza. Amma bərk vurmaq yoxdur.
Yaxşı, sıx gülmə.
Başlayaq.
Örümcek. Korktun mu? Yılan. Korktun mu? Wow! Korktun mu?
Axırda pişirsən.
Es fällt Schnee bis in die Niederungen, örtlich besteht Glatteisgefahr.
Ay, çox gülmədim.
İndi ikimiz də bir yerdə gülürük. Nə edəcəyik?
Yox, birinci mən gülürsən, çox gülmədim.
Cəzanı öndə mən səhv vuracağam. Mən qorxma, yavaş vuracağam.
Oh.
Başlayaq.
Девочка, девочка, потому что сумка, да видишь, женская. Да. Сумка женская, видишь?
Gülün, gülün. Bir şeyler ye. Ne bakayım.
Allah Allah. Geçtim.
Это женщина, это женщина.
Это женщина, но это не женщина, это цирк.
Gülməməliyik. Ay da, axı hamısına gülüyor olmaz belə.
Yaxşı buyur. Oh.
Oh.
Oh, so nicht, jetzt die Kerze ausgegangen, Willi.
Hey, yo, Pete, is your phone Swift? No, don't do it, don't do it, don't do it.
Çok gülmədi.
Ay bunun bir tutur sonra başını tostu
Yaxşı buyur. Oh.
Artıq gülməməliyik. Hamısına güldük.
God, where did they come from? Oh!
Nədə bu çox gülməli deyil.
Bu nə?
Nədə bu gülməli deyil.
Sanki terk edilmiş Bir virane.
Bir dəqiqə, mən də güldüm.
Meymunlara siqaret çəkmərlər. Get sən bananı vur ye. Siqaret nə lazımdır sən? Hə, onu unutmadın da yəqin ki.
Hə. Nə qədər güldüm.
Biraz görünsün.
Sağ ol.
Dostlar, buradan vurum ki görünsün.
Gözüm ki.
Her yanım dağılmış, yıkılmışım
Dostlar, meymunla insanın biraz oxşadığını bilirdim. Bu siqaret də yox.
Taşlar misali.
Qaş, qaş nə qaş, şokolad gedir. Axı nə olub sən də iynəyə gülənsən?
Oh.
Dostlar, bu iynəyə gülən imiş, xəbərim yox olmuş. Yox, böyle ki olur. Biraz xod yerim dostlar.
Kardeş biz Adana'ya geldik de hiç tekin bir yere benzemiyor buralar.
Yok be oğlum be.
Oğlum ben korkuyorum, bilmediğimiz yerler buralar.
Rahat olsan alan oğlum. Adamı çiğ çiğ yerim lan ben.
Hayırdır lan? Çiğ köfte mi yiyorsunuz?
Oğlum bak seni yerim ha. Beni bunalıma koyma ha.
Arkadaşım psikopat herhalde.
Sapık mısın nesin lan dandik?
Neyse,
Bekleyin lan, abilerimi çağıracağım. Bekleyin.
Hadi oğlum kaçalım gidelim buralardan.
Bekle lan bu nonoş abileri lollipop yalarız lan bunları bekle.
Nasıl bir tip oğlum bunlar? Kaçalım gidelim demedim mi?
Anası ahtapot herhalde bunun.
Keçirdim.
Yalçın!
Sardın açmıyor. Nerede?
Yok.
Çekil sen bakayım şuradan. Sinan! Şaka mı bu? Ay nasıl seviyorum ben bu adamı. Ay ne yapıyorsunuz siz burada?
Niye çığlık attın?
Yok.
Sevgili mi sandın bizi?
İynə bundan gülməli.
Ben sana güveniyorum.
Nədir?
Saçmalama. Ben önce bir sesimi yükselteyim dedim. Bakayım hala sesimden eskisi kadar etkileniyor musun?
Tabii ki de etkileniyorum.
Tamam. Bir çay suyu.
Deyəsən mıyniçə ağlayır.
Tatlı krizlerinde ne yapıyorsun?
Sen güldün birinci.
Hə.
Yani birinci sen güldün.
Amma bir gələn baxacağam. Birinci bu görübsə şillə vuracağam.
Yox, bu gülüb, bu gülüb. Gülüb. Hadi
Əlin qurusun, yavaş vur.
Eşinizle nasıl tanıştınız? Dört çocukla alışveriş zor olmuyor mu?
Ablam çok samimisin. Beni takibe alsana.
Hiç kimseyi takip etmiyor.
Yolunuz düşerse Ankara'ya bekliyorum. Buralar çok güzel.
Antalya, İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
Giyinmeyi hiç bilmiyorsunuz.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir. Şu şekil giyinir. Ha hiç kimse kimseye karışmaya bir hakkı yok.
Beşinci çocuk ne zaman?
Axırda bizi çox da
Whoa, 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 what is this?
Hə, insan gülmüşdün.
Vurun.
Dostlar, ən çox gülən bu yer deyəsən.
Ben çox güldüm. Bu kim mən olubsa?
Allah'ım neydi günahım? Günahım neydi Allah'ım?
Mən də buna şilə verdim, o da mənə şilə verəcək.
Hadi bak.
Nə oldu?
Birinci kim vursun? Mən vururum.
Birinci mən sən vur.
Birinci mən
Vur, tez ol. Aa. Orada artıq. Gəl.
Şöyle. Oh.
Buyur.
Nerede?
Yılan. Korktun mu? Örümcek. Korktun mu?
Daha seninle konuşmam. Küstüm, küstüm. Ne yapar?
Ben sen de ben sen de.
Neredesin?
Vay vay. Oh. Bir de gözüm.
Yo, Brandon, what's number one?
I don't give a fuck, bitch. I don't give a fuck about you or anything that you do.
等会儿，等会儿，等会儿。1、2、3、4，1、2、3、4，
<laughs>
Biri var o yer.
Evet sayın seyirciler, Deregozir'de şelaleyi çekiyoruz. Mükemmel manzara, mükemmel. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Konuşmuyorum. Görüyorsunuz.
Dostlar, mən də bunu axtardım. Allah mənə gerek yok. Hamı onu deyir, deyirəm kimdir.
Yavaş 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 yavaş. Yavaş yavaş yavaş.
Biraz da bundan vur.
Yox, Fərqi yoxdur.
Dostlar, mənim çox ətim var deyə risk eləmirəm çox.
Mən istəyirəm belə o. Yaxşı.
Uzatma, tez ol. Sıra sıra da gəlsin, yadından çıxmasın. Bax.
Anlatmaya hiç gerek yok. Görüyorsunuz. Vay şöyle olmuş, böyle olmuş konuşmam. Kesin. Görüyorsunuz. Ve ilerliyoruz tam yanına doğru görüyorsunuz. Ha. Şırıl şırıl. Mükemmel. Anlatmayacağım bu sefer. Görüyorsunuz çünkü. Neden anlatayım? Ha. Ve ilerliyoruz. Vah vah.
Artıq
Aman aman. Görüyorsunuz.
Gördük də gördük.
Anneciğim ve babacığım, Allah sizin belanızı versin.
O neydi? Bir dakika şey, o neydi orada?
Yani şu şekilde beni dünya... Lan! Allah'a adamı cennete getireceğinize sonunda.
Yağlar nə?
Biberonu kafanıza çalıp 2-3 somun ekmek alabilir miyim acaba?
Davay vururam.
Vur, çox uzatma. Əllərin qurmasın, yazıqsan.
Çok açım da şu anda. 2-3 somun ekmek alabilir miyim acaba? Çok açım.
Zengin oldum. Sonunda o elimler geçti. Altınlar, altınları yok edeceğim yine. Geri getireceğim yine o altınları. Ve adamı vereceğim.
İzlərsə müəllimlər
Zengin oldum. Benden kötü bir şey yok kimse. Ve o külleri
Qurtardı. Video da dəqiqə oldu. Nəysə. Bu video bu qədər. Əgər video bəyənsə, video bəyənib kanalımıza abunə olmağı unutmayın. Belə videonun davamını istərsiniz like atmağı unutmayın. Bu video bu qədər. Sağ olun, salamat qalın. Bizi izlədiyiniz üçün təşəkkürlər.
Sağ olun.
O əli yıx. Bir də elə eləmə. Əmma oğuldur. Gəl sən də göstər. Buradan yox, gəl.
Videonun axırında bayaqdan hərəkətlər
Bayaqda çox deyirəm, əli gözə nəsə göstərdim, göstərdik.
Sağ ol. Sağ olun.